Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda sizlerle birlikte bir çekiliş videosuyla karşınızdayım. Bu arkadaşlar 5 abone çekilişi. Bu çekilişe nasıl katılabilirsiniz? Yani YouTube kanalınıza 5 abone yollayacağım. Bu çekilişe nasıl katılabilirsiniz? En son abone olana anında 5 abone yolluyorum. Bunun süresi cuma akşamı. Yani cuma 6-7 gibi. Cuma en son abone olana 5 abone. Bu video ise 25 like gelirse bunun 50 abonesini çekeceğim. 25 like atın bu videoya. Evet, çekilişe katılmayı unutmayın. Çekilişe katılının 5 abone size çıkabilir. Şansınız yüksek. O zaman arkadaşlar, bu arada ikinci, üçüncülere de bir ödülüm var. Arkadaşlar, ikinci en son abone olana bir abone, üçüncü olana da yani şu an bir şeylik yok arkadaşlar. İkinci olana sadece bir abone. Çünkü arkadaşlar çekilişi kazanamadı ama ona da bir hediye var. Hatta iki olsun arkadaşlar. Bir de çok az. Hatta üçüncüye de bir olsun. Onu arkadaşlar cuma akşamına kadar yapmayı unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Daha çok böyle video istiyorsanız kanala abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. O zaman bay bay.